Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer Arın ve benle kapı çalma videosu çekiyoruz.
Ve
Bu uzun video. Kim çalsın? Kim çalsın?
yo, sen, sen.
Hayır. Lan.
En yakın sensin. Bas.
Ama sonra ne yapacağız?
Bas kaç, bas kaç. Bas.
Hayır hayır. Nereye kaçacağız? Ondan.
Tamam tamam yeter dur.
Oğlum, oğlum daha deminki.
Sakın basma, tamam mı?
Ama daha deminki düşüşü gördünüz mü? <laughs> Merdivenle.
Gördüler mi orayı?
Videoya çektik, ne yaptı söyleyeyim mi? Gelin Teman'la Poyraz da burada. Merdivenle bir düştü böyle.
Gelin. Asansörü ben çağırdım oğlum.
Sen mi çaldın?
Geliriz. Geliriz, gelin.
Hayır.
Asansörde konuşalım.
<laughs> Altıya altıya. Altıya.
Asansör en iyisi şu an.
Bu da ben. Oğlum. Birazcıklığına durdurayım videoyu değil mi? İki dakika durduruyorum. Arkadaşlar videoyu gene başlattım.
Basma, basma, basma.
Şu an altıncı kattayız. Lan dur, ne yapıyorsun? Hop.
Bas şimdi, bas, bas, bas. Bas, bas gel, bas gel.
Ama bak tutacaksın kapıyı.
Gel.
Bismillah.
Gel.
<laughs> Onun neyse. Arkadaşlar daha demin <laughs> yanlış.
Kapan amına koyayım.
Daha demin kapıya tekme atarken yanlışlıkla videoyu kapatmışım.
Sakın basma bak, buna sakın basma, ben hiç açık hazır değilim.
Gel.
Basma.
Oha. Şunu mu? Oğlum hop gitme. Ne yaptın? Kaça bastın?
Bas. Dörde bastım.
Tamam dur.
Kafada bırak. Kapat.
Oy.
Sıfır sıfır oğlum.
Dur, neden sıfır?
<laughs> Yeter.
Dörtten çalalım tamam mı?
Yeter yeter hayır. Dörtten çalma çalma çalma.
Hayır bir tane çalayım.
Seni bırakıp kaçarım. Seni bırakıp kaçarım.
Hayır, eğer kaçarsan çok kötü olur.
Hadi.
Tamam tut bak, yemin et lan.
Diyorum bak vallahi.
Bak videoya çektim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen gel.
Aç, aç kapıyı.
Yemin et.
<laughs>
Açtı mı? Açtı mı?
Evet açıyordu. Oğlum sıfırdan da çalak.
Hayır bak ben kaçacağım oğlum.
Birazcıklığına durduruyorum videoyu, mola vererek arkadaşlar, bay bay. Videoyu gene başlattım.
Dur dur dur. Çalma. Çalma sen. Bak şimdi ben beşe basıyorum. Açık kapı. Çal ya.
Oğlum o kapatma.
Açık oğlum. Çalma.
Heh, tamam. Arkadaşlar çalıyoruz.
Sen çalma. Sen çalma.
Tamam.
Ay,
<laughs>
<laughs>
Ama oğlum sen bir kere merdivende bir düştün.
Bak bundan sonra çalma bak.
<laughs>
Çalma çalma. Eksi bire gidelim.
Lan ne?
Beşte çalma, tanıdığım var dedim.
Yok yok. Bir tane aa, hepsi tanıdık doğru.
Çalma, direkt eksi bire gidelim.
Arkadaşlar videoyu durduracağım ben biraz sonra.
Dur dur ben bitir direkt bitir. Direkt bitir.
Ha bitireyim mi?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar video bu kadardı o zaman. Bay bay.